Sağ ol abi.
Bir şey değil.
Anneme haber versek mi? Merak etmesin.
Neden ki? Eve gidiyoruz ya işte.
Gidiyor muyuz? Elif'e uğramayacak mıyız? Ömer, Elif'in mezarını ziyaret etmeyecek miyiz?
Şimdi değil. Belki başka bir gün.
Hadi Zeynep abla yiyelim artık.
Kavuştun sonunda pastana. Elif, yavaş hayatım. Kibar hanımlar böyle pasta yemez.
Ben kibar değilim ki.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Biz pasta yaptık.
Öyle mi? Aferin size.
Toplantı kötü mü geçti yoksa?
Yo, nereden çıkardın?
Suratlarınızın halini bir görseniz.
Babama uğradık gelmeden önce.
İyi yapmışsınız. Elif'e de gittiniz mi?
Elif'e gitmedik. Henüz.
Gidemezsiniz ki. Annem çok uzakta, ta cennette.
Demek pasta yaptınız küçük hanım ha?
Evet. Sen de ister misin? Çok güzel.
Sana soruyor çocuk.
Hı hı.
Sen pasta nasıl yapılır biliyor musun? Yumurtaları kırıyorsun, sonra karıştırıyorsun. Ondan sonra sen dinlemiyorsun ki.
Başka zaman anlatırsın. Ben biraz hava alacağım.
Kimse pasta yemiyor.
Ben yerim bir tane. Bak, yiyorum.
Ömer! Ömer! Neden kızından kaçıyorsun?
Yalnız kalmak istiyorum Filiz.
Elif'in bir babaya ihtiyacı var. Sorumluluktan mı kaçıyorsun Ömer? Zaten 4 yıl kaçmadın mı? Kaçmanın bir çözüm olmadığını anlamadın mı? O çocuk senden bir parça Ömer. Senin ve Elif'in canı onda yaşıyor.
Mesele de bu zaten Filiz. Ben ona her baktığımda Elif'i görüyorum. Hiç kolay değil Filiz. Aynı acıları tekrar tekrar yaşıyorum ben. Ben her gün bu acıları yaşamaktan korkuyorum artık.
Biliyorum Ömer. Çok iyi biliyorum. Ama yeni bir sayfa açmalısın. Elif'in mezarına gitmekle işe başla. Onun artık yanında olamayacağını kabullenmekle. Kara sana bir miras bıraktı Ömer. Onu özledikçe sana bıraktığı mirasa sarılabilirsin.
Kolay değil.
İyi bir baba olmak için önünde iyi bir örnek var Ömer. Babamız. Kızına sahip çık. Elif'in buna ihtiyacı var.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.